Ba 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 ba.
Ya. Abi tam kış geldi artık. Burası kapandı mı bitti artık. Yani yağdı mı artık, tuttu mu bitti artık.
Evet.
Gerisi gelir.
Sen nasıl geri döneceğim?
Ben dönerim ya, sıkıntı yok. Abi arabada roterdar var, motor freni var, lastiklerim iyidir, fışlıktır, zincirlerim var. Hiç sıkıntı yok.
Hiçbir şey görünmüyor ha.
He. Elə burasıdır ha.
Hemen buraya yani.
Aşağısı yok.
He. Evet, evet. Sen gel başkanım.
Ha, motor freni abi hemen badala motor, motor freni de hemen.
Evet, sıfır ne?
Motor freni.
He.
Bırakmıyor, yürüsün araba. O camı silebilirsin ha. Önünü falan. Eğer sen de yan.
Önemli ya balık.